Diyelim ki bir insan saçı yok, kel. İşte bunun saç ekmesi velev ki kendi saçı dahi olsa, diyelim ki yapıyorlar. Mesela doktorlar kendi ense saçını alıp işte ön tarafa ekliyorlar. Saç ekmek. Bu işlem caiz midir? Değildir. Saç ekmek kesinlikle caiz değildir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yasaklıyor. Hatta hadis-i şerif var. Saç ekene ve ektirene Allahu Teala nalet etsin. La'anallahu vasilete vel mustavsilete. Allahu Teala saç ekene ve ektirene nalet etsin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında işte saçı dökülen bir genç kız vardı. İşte onun annesi gelip ya Resulallah işte bu kızımın saçları dökülüyor, ne yapalım işte ekelim mi falan. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam izin vermedi. İşte bu hadis-i şerif verdi. Saç ekmek ve ektirtmek bu Rabbimizin koymuş olduğu fıtratı değiştirmektir. Fıtrattır. Senin kelliğinde Allah-u Teala'dan vermiş olduğu bir şey fıtrattır. Sen onu kalkıp da bozamazsın. Dolayısıyla böyle saç ekmen velev ki kendi saçı dahi olsa diyor kitaplarımız caiz değildir. Mesela hangi kitapta geçiyor? Mecmu'ul Lenhur, Mültekal Lebhur. Geçen diğer programlarda söylemiştik. O Mültekal Lebhur Osmanlı zamanında resmi fıkıh kitabıydı. Fatih Sultan Mehmet zamanında yaşamış. İbrahim el-Halebi Hazretleri İstanbul'da, Halepli İstanbul'da yaşamış. Büyük bir zat. O yazmış. Orada yazar. Bu Kitab-ül Kerahiye, kerahet bahsinde bu geçiyor. Velev ki kendi saçı dahi olsa saç ekmesi kesinlikle caiz değildir. Evet.